Nasıl ya? Al tuvalet de getirdim.
Daya lan yiyorsa.
Tamam. Gel al şöyle gel ya. İzlenek.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lan dar video çekiyorum geri zekalı. <laughs> Ondan da 99 gece videosu çekecektim. Bu salak yüzünden 2 lira öldüğüm için ve canlan şey yapamadığım için <laughs> hala da iyi ama. Neyse. <laughs> Amına kodumun çocuğu. Neyse, o salak yüzünden öldüğümüz için bir de ben de şeyi yapamadım. Ömer senin götünü Bak bunu gerçekten internete atacağım bu arada. Evet arkadaşlar, bunu gördüğünüzde söylüyorum. Soyadı Ömer. Pardon. İsmi Ömer. Soyadı Çiğdem. TC kimlik numarası 0 0 31 31 31 31 30.
Giden değil yalnız. Sen burada güvende olmaz.
Geri zekalısın. Ya sal beni. <laughs>
Tamam tamam.
Bari dışarı at anasını satayım ya.
Olmaz. Neyse senin tuvaletin geldi herhalde.
Bak bu videoyu babama da atarım ha. İstediğim kişiye atabilirim. Kanıt var elimde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıçıyorum. Videoya merhaba desene lan geri zekalı.
Öleceğim lan sana inat öleceğim. Öldürün beni.
Senin ben götünü Evet arkadaşlar şimdi
<laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Gel yine. İki kişilik obi. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size az önce gördükleriniz yanlıştı. Çocuk orada şey yaptı. Neydi lan adı? Lan işte internetten şey. Ya unuttum lan adını.
senin ben kafanı, neyse takip et beni.
Sensin.
Zıpladım. Sen şişman ol seni terbi.
Gelmiyor. <laughs> Tam beni ittireceksin.
Neyse arkadaşlar böyle. Şimdiki.
Arkadaşlar ooo. <laughs> Ya yürü.
Ben bunda durmam lan burada.
İttir misin beni?
Adana.
Sen yine nasıl küfür ediyorsun?
Sen ya. Ya benim de benim görevim var şimdi.
Arkadaşlar şimdi gireceğim. Ha tekrar söyle. Geri Yok sen gir. Sen şişmansın. Sen gelemiyor musun?
Lan ben nasıl gireyim?
Ha ha ha. Kodumun şişmanı seni. Kodumun
<laughs> Buradan çıkamayacağım.
Ne? <laughs> Dokun.
Neyse arkadaşlar. İşte öyle böyle. Aç şu kapıyı.
<laughs> Allah kahretsin.
<laughs> Zombi olduğumdan dolayı.
Allah kahretsin.
Bu merdiven bana dayanır değil mi?
Hayır.
Ay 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 sen orada kal. Minik şey seni.
Allah kahretsin. Basmıyorum lan butona, ne bok yiyeceksin?
<laughs>
Basmıyorum lan butona. Allah seni.
Tamam ben kendi kendimi fırlatırım. Gel sen beni fırlat.
<laughs> Sen ağırsın.
Neden oğlum orada kaldın?
Zıpla.
Al bakalım. Lan. Dombili bir arkadaşınıza gönderin.
Aa, telif yiyeceğim.
Nerede?
Annem şarkı dinliyor. <laughs> Telif yiyeceğim. En çok korktuğum şey de telif yemek. Ulan merdivenlerden atlasana, beyin yoksunu.
Ya bak. Atladım.
Atamadım.
Bulamıyorum adam.
Basmıyorum lan butona, ne yapacaksın?
Sonunda. Bas.
<laughs>
Kendi. Lan yok. Senin beynin. Ay ya şuraya oturayım bari.
Beyler bak, beyler bayanlar bakın şimdi.
Ne oluyor lan? Ben yapayım be.
Sen ayısın.
Oh. Çok.
Sen geç buradan.
İncesin sen, ben geçerim burada. Ay ay ay, sivrisinek var herhalde. Üflüyorlar.
Allah kahretsin.
Gel hadi. Dur gel hadi. Basılı tutuyorum. Onun beni arasına çekiyor. Gel hadi.
Evet, şimdi geçtik.
Oh, yemek.
<laughs> Bunu ben yapacağım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Aa! Basayım mı lan butona?
Bas.
Basıyorum. Basıyorum.
Neden?
Bas. Bas.
Neden?
Bas.
Hayır başlatma.
Bas. Basıyorum. <laughs> Bas. Neyse dur. Şimdi şey yapacağım.
Hadi gel.
Hayır.
Mancınıkla.
Ya. Evet arkadaşlar. Temu'dan duvar kırıcı 31 aldım. Nasıl? <laughs> Adıyla ben geçemiyorum.
Bismillah. Göbeğimle patlatıyorum Uras. Ay Uras diyorum.
Nasıl patlattın? Oh my god. Sen gerçek değilsin. Sen canavarsın ha. Ya duvar hop obi mi? Ha tamam, duvar hop değil. Okey, yaparım ben yoksa duvar hop.
Ay ben niye geçemiyorum? Ben de geçeceğim.
Sen şişmansın. Sen Recep İvedik'sin.
<laughs>
Allahu Ekber. Allah kahretsin, boğuluyorum.
Oo. Bismillah.
<laughs> Sen nasıl uçtun?
Allah benim. Sen hiç merak etme.
Neyse.
<laughs> Sen git oradan.
Uras, burayı senin geçmemen lazım.
Ben gelirsem ne olur?
Boğulursun, yapma.
<laughs> Tamam. Allah Allah ya, herkes de beni zorbalıyor. Neden ne acaba? Neden acaba? Neden herkes beni zorbalıyor?
Dik.
Keşke ben de zayıf olsam. Bak boğulurum. Gel artık. Ya, yemek yemem lazım.
Eh. Bıraktım bunu.
Yemek yemem lazım.
Yeme, ölür müsün?
Evet, ölürüm açlıktan.
Zıplayabiliyor musun?
Ben denizde yüzeceğim.
Hayır!
<laughs> Yüzeceğim. Canım sıkıldı.
Zıplayabiliyor musun?
Gel.
Zıplamayı denesene.
Götür.
Tamam, zıpla.
Boğuluyorum.
Geri zekalı.
Oh, yemek yemeden öldüm.
Bu sefer ben kilolu.
<laughs> Ben de cebedeyim.
<laughs> Allah belanı versin ya. Ben şişman olacağım.
Hayır, ben şişman olacağım.
Biz asla.
<laughs> Şişman olmak çok eğlenceli.
<laughs>
Neredesin lan? Hadi gidelim. Hayır, ben senden olmam. Beni çıkartın bundan. Herkese merhaba.
Yemek ver lan bana, bak seni yerim ha. Yiyeyim mi seni? <laughs> Yiyeyim mi?
Tamam. Sen niye geldin?
Yiyeyim mi?
Hadi kaç.
Ben niye geçemiyorum buradan ya?
Bu nasıl dövme? <laughs> Bu düğme ne işe yarıyor? Allah. Gel gel amca. Tahterevalli oyna.
Hayatta kaldım.
Gel tahterevalli oyna.
Yeğenim hazır mısın?
Evet.
Uç git.
Hadi amca. Allah amca ya.
Oğlum göbeğim sallanıyor. Aa!
<laughs>
<laughs> Göbeğim sallanıyor.
Gel.
Oh. Ah.
Amca ben atlıyorum.
Oh. Oh. Ah.
<laughs> Amca geleceğim.
Ah. Oh.
Amca.
Oh. <laughs>
Oh. Amca beni tuttuğun için sağ ol. Amca sen oradan nasıl geçiyorsun?
Oh. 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 Oh.
Şey yap, bas artık butona. Amca butona bas.
Amca tamam.
Oh, oh.
Hasan BK geçilmiş kadar.
Karnım çok aç yeğenim. <laughs> Yeğenim gel.
Amca ben gidiyorum valla.
Bana yemek ver, seni yerim bak. Yemek!
Amca ölüyorum lan.
Yeğenim senin Allah belanı versin.
Amca. Amca geldim amca. Amca sen git amca.
Bak şeyden gördün mü?
Amca ölüyorum. Amca ezdim.
Senin ben ananın...
Yemiyorum. Amca yet. Amca bak sakın beni yeme, tamam mı?
Gel buraya, seni yiyeceğim.
Hayır yeme. Amca gidiyoruz. Amca amca uzak durma. Amca amca dur amca. Yeme beni, tamam mı? Amca git amca, yemeyeyim seni. Bu düğme ne işe yarıyor ya?
Ay, sana dokunmak istiyorum.
Ne bastı mı? Amca.
<laughs> Sana dokunmak istiyorum. Gel buraya.
Saklandım. Saklandım. Sen şeye geç, tahterevalliye. De ki buradan atlayayım.
Allah kahretsin. Sana dokunmak istiyorum. Gel buraya.
Hayır ben saklandım gibi düşün. Şey çık tahterevalinin oraya. Ya beni fark etmiyor. Ha, kurtarın beni. Amca.
Gel yeğenim. Yeğenim Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs> Yeğenim kafanı sikeyim.
Az önce dünyanın bilinmeyen şeyini yaptım. <laughs> Yukarı bakmayayım.
Gönder beni yeğenim.
Az önce ne oldu lan? <laughs> Az önce hayatım.
Yeğenim Allah belanı. Aa! Siktir git lan.
<laughs> Amca uzak.
Bir şey diyeceğim dur Ömer. Gelsene bir.
Ha.
Gel gel.
Gelem amca.
Bir şey merak ettim. İn aşağı.
Tamam.
O kırmızı yerde dur.
<laughs> Amca bunlar hiçbir şey değil.
Dur.
Neyse amca geri geliyorum.
Dur gelme. Dur kırmızı yere geç, buradan atlayacağım.
Geliyorum amca.
<laughs>
Amca bana ne amca?
Tamam sana çikolata vereceğim.
Amca bana ne? Ne çikolata mı?
<laughs>
Amca. Oh. Amca geçsene şu mavi yere.
Ah.
Amca kafana.
Yeğenim. Amına. Ah, burada bir şey yazıyor.
Amca sen Amca acaba ben şey dedim.
Ne? Astro.
Şey yapmasam mı? Ben daha miniyim ya. Neyse hadi bak amca ya geç.
<laughs> Senin ağzını sıçayım çocuk. Hadi gönder.
<laughs> Amca geliyor amca.
Aa senin. <laughs> Bu sefer adam akıllı yap sana çikolata.
<laughs>
Adamsın yeğenim. Hadi gel gidelim. Hadi gel sana çikolata almaya gidelim.
Tamam amca.
Aa! Yeğenim ben hakkı rahmetime kavuşuyorum.
Amca. Amca bekle. <laughs> Amca. Amca çok iyiymiş. Amca tut beni. Tuttuğun için sağ ol amca.
Bekle.
Amca sen nasıl geçiyorsun ya? Doğrusu o kiloları nasıl almamak lazım.
Body shaming. <laughs>
Amca senin. Amca senin. Amca. Amca sen almak ki.
O yüzden yaptım yeğenim, yoksa yapmam. Hamburger!
Amca basıyorum amca. Çok tatlıyım ben amca.
Evet oğlum, sen çok tatlısın.
Amca bu ne ya? Amca dur amca. <laughs> Allah Allah amca bir geçsene.
Muah. <laughs> Yok sen geç.
<laughs> Amca ben değil amca.
Hadi bay bay.
Oh. Amca sen geç. Arkadaşlar Temu'dan şey aldım.
Nasıl geç? Nasıl? Ah.
Amca gel amca.
Yeğenim. Yeğenim oh.
Amca geliyorum amca.
Oh çok uz. Oh.
Şu duvarın arkasına gideyim ya. Oo, <laughs> amca bak.
Oh.
Yes, su kaydırağına gidiyoruz. Amca gel sen de kay.
<laughs> Tamam.
<laughs> Amca gel hadi amca gidelim. Amca. Amca bu kaydırak biraz darmış ama herhalde idare edersin.
<laughs>
Amca geçiyorum amca boğuluyorum. Amca boğuluyorum. Amca.
Çocuğum.
Amca taş gibi sekiyorum. Ya amca sen bence sen geç ya. Amca bir daha oynayak.
Çocuğum ya.
Amca hadi.
Neyse yüzmeyi öğreniyorsun.
Ne güzel bir gün. Amca beni yeme ya yeter. Çıkartın beni buradan.
Gel öpem.
Amca.
Canım torunum benim.
Tamam.
Vallahi osurumla kırarım burayı.
Kıramazsın. Deneyek mi?
<laughs>
Osur. Oha.
Osurmadım ki yeğenim.
Gel amca ya. Tahterevalli oynayak.
Tamam.
Ne güzel bir gün. Amcamı bekliyorum. Amca bugün senin kilonu ölçeceğiz.
Yeğenim ne haber?
Evet amca. Doğru duydun. Senin kilon. Ne kadarmış onu ölçeceğiz. Amca yere düştüm amca. Her neyse amca.
<laughs> Tamam oğlum beni de yanına.
Ben zaten parkur yetenek.
Beni de al. Beni al.
<laughs> Amca bekle amca.
Öp beni Berkay. Berkay öp beni.
<laughs> Amca.
Berkay öp beni. O video çok iyi ya.
Amca sen sigma mısın?
Berkay öp beni.
Allah ya.
Beyler durun. Arkadaşlar dur. Dur. Ananın. Neyse durun. Bahsettiğim video şu.
Kafana sıçtım seni.
Beyler durun arkadaşlar, bahsettiğim video şu.
Amca neredesin amca? Amcam yok oldu.
<laughs> Dur.
Amcamın.
Bakın bahsettiğim video şu.
Amca.
Bu arada Berkay İnan kanalına abone olun.
Çerez. Hayır, teşekkür ederim. Çereze gerek yok.
Amca geçtim ben amca. Neredesin amca?
Dur.
Kabul et. Neyi kabul edeyim? Çerezlere. Abi, gerek yok, sağ ol, istemiyorum. Kabul etsene oğlum. Kabul et beni. Abi istemiyorum çerez falan. Berkay öp beni. Merhaba.
<laughs>
Ya. <laughs>
O video çok iyi ya.
Amca geçtim ben amca. Amca neredesin?
Geliyorum yani. <laughs> Uçarak.
Amca hadi ben seni bekliyorum.
Amca artık ben oyunun baba pirosu oldum.
Sen hangi ara geçtin ha?
Gel amca ya senin için. Amca sen o şeyi karıştırma. Bak amca ben her yeri geçtim, sıra sende şimdi.
Yeğenim senin ağzına ya. Yok lan sana çikolata.
Amca, amca dur amca.
Yok sana çikolata.
Ya amca. Tamam lan oradan seni geçirtmeyeceğim, zaten kendim geçebiliyorum. Her yeri kendim başaracağım amca.
Tamam lan sana çikolata vereceğim.
Amca gel amca. Speedrun.
<laughs> Zaten benim 5-10 adımım yarım saat sürüyor. Aa! Aa! Aptal çocuk.
Amca ne yaptın?
Atla.
Amca gel.
Aa! 46 saniyede buraya geldik.
Amca gel amca.
Çocuk canını azaltma. Hadi geç. Bekle. <laughs> Mal çocuk.
Amca bu ne lan amca?
Adamsın lan. Benden bir çikolata.
Oh çok güzelmiş amca. Amca koş amca. Amca dayanamıyorum. Amca sıçtım amca. Amca bu ne amca? Amca geç bakayım.
Osurumla kıracağım ben burayı.
Geliyoruz.
Senin işin.
Amca osura osura git amca. Amca dur amca. Bir şey fark ettim. Amca gelsene bir buraya. Amca gel bir amca. Kafana buraya gel buraya. Kafana çıkacağım. Kafana çıkacağım amca buraya gel. Ya amca bir dur. Yine seninle bir şey başaracağım.
<laughs> Beni unuttun. Gönder beni. Ben oraya osurumla kırarım.
Yok amca. <laughs> Amcam da çok kudretli ya. Amca ben buradan tırmanıyorum. Amca tırmandım amca.
Aa, sürekli alabiliyoruz lan bunu. Gel al bundan.
Nasıl lan?
Ha.
Oldu. Görsene. Aa ben de aldım.
<coughs>
Amca herhalde TNT'lerle bir şey yapacağız ama. Amca buradan sen geçiyormuşsun.
Neredesin ki sen evladım?
Amca gelsene. Amca gel buradan sen kay.
Yuppi! Oh.
Amca nereye gittin? Amca orada bir tane buton olacak, ona tıkla.
E ne oldu?
Tıkladın mı?
Dur. Ha tamam.
Geliyorum amca.
Tıklıyorum.
Uçuyorum amca.
<laughs> Evladım.
Uçtum amca, gel hadi. Amca bak buradan ben geçiyorum.
Ben dün kahvaltıda dinamit yedim. Onu sıçacağım şimdi. <sighs> Sıçmayacağım. Vazgeçtim.
Amca seni bırakıyorum ya ben. Kendin geçersin. Şaka şaka amca. Yürüyorum amca.
Bekliyorum, yoksa dinamit sıçacağım.
Ay dinamit seçme amca. Amca gel amca. Bir tutun bunu amca. Geliyorum amca. 2 dakika bekle.
Tamam evladım. Arkadaşlar buraya geçmemiz yarım saat süreceği için ben kaydı durduruyorum.
Yarım saat sürmeyecek. <gasps> Amca oyna.
Başka oyuna geçecek.
Hayır. Bu oyun çok güzel. Amca, amca. Amca. Amca ben seni çok seviyorum. Amca gel bir amca. Amca şuraya geç. Amca şuraya geç. Amca. Amca bir şuraya geç. Amca geç şuraya bir. Amca veya ben parkurculuk yeteneklerimi kullanarak dağa tırmandım. Helal olsun amca bana.
Tamam.
Amca bana bir tane çikolata versene be.
Evladım benim artık şey yapmam gerekiyor.
Amca ya senin bu göbeğin yüzünden 2 yıldır uğraşıyoruz ya. Gel buraya amca.
Ha. Tamam o zaman ben çalışayım.
Kaslı olursun belki amca.
Torununu bile taşıyamıyorsun. Gel be. Amca sen gelene kadar 300 yıl sürüyor. Evet amca hiç de butona basasım yok ya.
Basma evladım.
Amca.
Götüne sok.
Amca. Sen kaç kilosun amca?
<laughs>
Amca, amca kaç kilosun ya?
1797. Pardon, ben 1907 kiloyum evladım.
Amca sen gelene kadar 300 yıl geçiyor amca.
100 canımı kaybettim zaten.
Amca her neyse. Gel amca. Seni ben bekleyemem amca, gel artık.
Aa! <laughs>
Amca sana ne diyorum ben?
Ben göbek atacağım. Pardon. Ben azıcık zayıflayacağım.
Amca, amca. Amca. Senin kadar kilolu bir şey olmaz olsun.
Neyse.
Amca bir şey diyeceğim.
Artık kilo vermeye başlayabilirim.
Amca aradan 10 yıl geçmiştir. Amca benim kollarıma robot kol yaptırdılar.
Niye lan?
Amca kolumu sakatladım.
Ya geçmiş olsun.
Oo amca helal olsun be.
Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Kilo vermişsin.
Bay bay.